Dün Tanu'yu neredeyse yakalıyorduk ama her zamanki gibi bu defada tereyağından kıl çeker gibi elimizden kurtuluverdi.
Evet büyükanne. Pragya da bundan çok sıkıldı. Ne zaman Tanu'yu tuzağa düşürmeye çalışsa kader ağlarını onun için örüyor. Tanu bir şekilde elimizden kaçmayı başarıyor işte. Pragya denemeye devam ediyor ve büyük zorluklarla karşılaşıyor. Gece gözüne uyku girmiyor.
Akaş, ona dün gece olanları hatırlatma. Onu neşeli tutmamız gerekiyor.
Kimi neşeli tutmak istiyorsun büyükanne?
Pragya, sen iyi misin?
Neden? Neyim olacak ki?
Hayır, ben dün gece olanlardan sonra...
Hı hı. Dün gece olanlardan sonra gerçekten çok üzüldüm ama <laughs> Abhi öyle bir şey yaptı ki artık hiç üzgün değilim.
Öyle mi? Ne yaptı peki?
Büyükanne, ben üzgün olduğum için o da...
Ne? Sana bir şey mi söyledi?
Hayır büyükanne, öyle bir şey değil. Yaptığı şeyi asla, asla unutmayacağım.
Bu güzel. <laughs> Yaptığı neyse iyi bir şey. Ama Tanu'yu hala bu evden gönderemediğimizi de hiç unutmamalıyız.
Büyükanne, bence Tanu'nun sırlarını ortaya çıkarmak için başvurduğumuz yol yanlış bir yol. O artık beni çok iyi tanıyor. Ona karşı bir plan yaparsam eğer o da karşı atağa geçecektir. Bence onun hakkındaki gerçekleri bir başkası ifşa etmeli.
Başka biri mi? Yani bebeği mi? Tabii bebeği onu herkesten daha iyi tanıyor.
Ne demeye çalışıyorsun? Çocuğun doğumunu beklememizi mi söylüyorsun? Büyümesini ve annesi hakkındaki gerçeği itiraf etmesini, değil mi?
Hayır, bebek olmaz. Bebeğin babasından bahsediyorum.
Ne? Nikil'den mi bahsediyorsun?
Evet büyükanne. Tanu ve Nikil bu gerçeği bilen iki kişi. Eğer biri bunu itiraf ederse diğeri de otomatik olarak yakalanacak. Tanu itiraf etmediğine göre biz de gerçekleri Nikil'e itiraf ettirmeliyiz.
Sence Nikil bu konuda bir şey söyler mi?
Nikil mi? Ne olmuş ki Nikil'e?
Gelmene sevindim Purab. Nikil'in geçmişi hakkında bütün detayları istiyorum. Onun hakkındaki her şeyi tek tek öğrenmeliyim.
Bu sorun olmaz. Ama neden bütün bunları öğrenmek istiyorsun ki?
Sen bana detayları ver yeter. Önce Nikil'i buraya çağıracağım. Sonra da onunla konuşacağım önemli bir konu olacak.
Biliyor musun, buraya gelmekle büyük bir hata yaptım.
Neden buradasın? Git buradan. Hala zamanın var. Çık dışarı.
Gerçekten gidiyorum.
Tanu, gerçekten komik olma. Bana söyleyeceklerini söylemeden buradan gitmeyeceğini çok iyi biliyorum. Aklında neler olduğunu söyle ve git.
Yardımına ihtiyacım var.
<laughs> Gerçekten mi? Yeni bir şey söyle.
En azından lafımı bitirmeme izin veremez misin? Bu defaki çok ciddi bir problem.
Senin tek bir problemin var. Aynı problemi ısıtıp ısıtıp sofraya sürüyorsun. Devam et.
Aslında şu anki durumda Pragya ve ben birbirimizin sırlarını biliyoruz.
Ne?
Hatta bana dün gecenin Mera evindeki son gecem olduğunu bile söyledi. Bir şekilde dünkü kriz çözüldü ama Nikil dışında hiç kimseden yardım isteyemiyorum artık. Nikil dün neredeyse her şeyi mahvediyordu. Bu yüzden yardımına ihtiyacım var. Sadece senin yardımına.
Yardımıma mı?
Evet, yardımına ihtiyacım var. Sonuçta sen benim akıl hocamsın. Hayatta senin kadar kurnaz birinin olmadığını çok iyi biliyorum. Hiç hissettirmeden insanlara nasıl zarar verileceğini çok iyi biliyorsun. Kurnazsın ve insanlar bunu fark etmiyorlar. Birine kafanı taktığın zaman o kişiyi tamamen bitiriyorsun. Kafanda 40 tilki dolaşıyor. Bir anlamda hayatımda senin gibi yalancısını ve hainini hiçbir zaman görmedim Alya. Sen bu konuda çok iyisin.
Hop! Beni yüceltiyor musun yoksa aşağılıyor musun?
Tabii ki seni yüceltiyordum. Hatta Nikil'e hayatımda senin kadar cadaloz birini tanımadığımı bile söyledim.
Sana yardım etmek istemiyorum. Çık dışarı.
Ben daha doğru ifade etmek gerekirse senin kadar akıllı ve zeki ya da kurnaz birini tanımadım. Şimdi yardım edecek misin?
Tamam. Ama bir şartım var.
Ne şartı?
Benim eve geri dönmeme yardım edeceksin.
Delirdin mi sen? Seni eve sokacağım ama Pragya'yla tek başıma mücadele ederim. Pragya zaten beni evden kovmak istiyor. Sen de bunu garantiliyorsun.
Ne saçmalıyorsun sen?
Ne olacağını sanıyorsun? Seni eve sokmaya çalışırsam Abhi beni evden kovar. Bana yardım etmeyebilirsin Ali ama en azından derdime dert ekleme lütfen.
İyi. Bunu düşün. Eğer sana yardım etmezsem de Pragya seni mutlaka evden kovacaktır. Bir düşünsene, yani yanına tam zamanında varıp durumu kontrol edebilirdim. Ama şimdi bu uzaklıkta ne yapabileceğimi bilmiyorum. Ben bu müştemilatta kalıyorum. Senin hizmetçi odan bile yok.
Her halükarda benim başım belaya girecek. Tamam, sana yardım edeceğim. Ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Nasıl yapacağım?
Bu benim işim. Sana ne yapacağını ben söyleyeceğim. Sen zekanı kullanma, tamam mı? Sadece benim planıma uyacaksın. Kendi zekanı kullanmaya çalışırsan yönünü kaybedersin.
<sighs> Tamam, ne yapmam gerekiyor?
Bugün Abhi'yi dışarı çıkart. Bir bahane bul. Canının bir şey çektiğini söyle. Dışarı çıktığınızda tek bir şeye dikkat et Tanu. Abhi'den tamamen uzakta durmalısın. Sonra beni ara. Sen aradıktan sonra ben de adamımı arayacağım. O adam aracını senin üzerine doğru sürecek. Her şey kaza gibi görünecek ama merak etme. Sen ve bebeğin güvende olacaksınız. Sonra ben oraya gelip seni o kazadan kurtaracağım. Abhi seni ve bebeğini kurtardığımı düşünecek. Sen de her zamanki tiyatronu sergileyip ona senin ve bebeğinin benim sayemde hayatta olduğunuzu söyleyeceksin. Yani bu planın başarısız olması mümkün değil.
Bu doğru. Bu iyi bir plan. Eğer bunu yaparsak hiç kimse senin eve dönmene engel olamaz. Pragya bile.
Kesinlikle. Bisküvi?
Teşekkürler.
Abla, telefonun burada yok. Buraya gelip telefonu arayacağımızı biliyormuş gibi telefonu buradan kaldırmış.
Hepsi benim hatam Purab. Kanıtı ele geçirince başka bir hata yapmayacağıma dair kendime çok fazla güvendim. Bir şekilde ona karşı kanıt elde ettik. Ama ben gidip onu çaldırdım.
Alya'nın bu eve geri dönmesi benim yararıma olur. O benim yanımdayken Pragya bana zarar veremez.
Purab, şöyle yapalım. Ben Nikhil'i saat 1'de buraya çağıracağım. Saat 1 olmadan önce onun hakkındaki bütün bilgileri toparla. Geçmişine ve bugüne dair bütün verileri istiyorum. Hakkında ne kadar çok şey bilirsek o kadar iyi olur. Onu köşeye sıkıştırdığımızda Tanu ile ilgili her şey mutlaka gün yüzüne çıkacak. Bütün gerçekleri öğrenmiş olacağız.
Pragya, sen hiç merak etme. Nikhil hakkındaki bilgileri saat 1'den önce toplayacağım.
Telefonumu çalarak büyük bir fark yarattığını zannediyorsun. Ama ne yapmak üzere olduğundan haberin bile yok.
Ah!
Affedersin.
Ne affedersiniz?
Aslında biraz acelem vardı ve seni görmedim.
Beni görmene bile engel olacak acelen neymiş?
Seni göremedim çünkü bugünlerde sadece mezarını görebiliyorum.
Ne dedin sen?
Diyorum ki bu benim hatamdı. Affedersin, daha sakin olmalıydım. Eğer sakin olsaydım sana çarpmazdım. Her neyse, affedersin. Ben artık gideyim.
Seni gayet net duydum. Demek öyle. Prab'ın Pragya ile işbirliği yaptığından her zaman şüpheleniyordum. Ama artık eminim. Bu iyi. Pragya'nın ortaklarını bilmek benim işimi daha da kolaylaştıracaktır. Bu benim işime gelir. Merhaba Pragya. Pragya, aradığın şeyi bulabildin mi? Gerçekten çok safsın. Ne sandın? Telefonunu odaya saklayacağımı mı düşündün? Ne kadar safsın. Pragya bana bu gece bu evdeki son gecem olacağını söylemiştin değil mi? Gün sona erdi ama beni evden kovman bir yana bana elini bile süremedin daha. Benim tavsiyem şu. Bence vazgeç. Ve bu evden ayrıl. Yoksa ben seni kendi ellerimle göndereceğim.
Benden bir adım önde olduğunu biliyorum. Ama sana bir tavsiye vereyim. Bu defalık beni alt etmiş olabilirsin ama sakın kazandığını düşünme. Soluklandığın anda senin önüne geçeceğim Tanu, inan bana. Ve işte o an seni mahvedeceğim. Benim hakkındaki bütün planların ne yazık ki artık hiçbir işe yaramayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.